Mesela yokuşta işte araba diyelim ki şimdi 12. vitestesin. Araba hani boğuluyor, boğuluyor, boğuluyor. Vites küçültmüyor bir türlü.
DGS yani.
Ha, onu hızlandırıyor.
Ama o seçenek olmadan önce de aynı normal otomatik gibiydi ama.
Yine vites otomatik. Sadece akıllı otomatik şanzıman olunca devirleri çok daha iyi ayarlıyor. Ben o yüzden mesela daha seri gidiyorum.
Anladım abi. Şu an şey var bak. Klasis var. Girelim mi?
Aynen aynen, Calais'e gir.
Allah canımı alsın o yarın kollarında. Gel Adanalı kız, güzel edalı
Gaza basmıyorum. 90'a geldim, C'ye bastım. Kendi gidiyor.
Gezilmiyor yalnız ey. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız.
Sola dönüyoruz, sola.
Yollarında gezilmiyor yalnız ey. Sepet almış koluna, çıkmış bağlar yoluna. Sepet almış koluna, çıkmış bağlar yoluna.
90'la bile virajı dönemedim.
Şöyle gel de göreyim yar salına salına. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız. Adana yollarında gezilmiyor yalnız ey.
Usta buradaki garajları alırsak daha buraya geleceğiz mi?
Güzel edalı kız.
Nasıl yani?
Adana
Daha buraya yük getireceğiz mi? Buradaki garajları alsak İngiltere yer bölgesinde.
Ya arada geliriz ya sıkıldıkça Avrupa'dan.
Direksiyon dönmüyor kardeş.
Devam et devam et. Bas kanka, durma sen.
Ne tarafa?
Fazla hasar yok diyorlar. Zaten Liverpool'a uğrayacağız ya.
Sağ mı?
Sağ sağ.
Dolan ananı satayım.
Çok saçmalamışlar ya. Çünkü sağa dönünce elin yoluna çıkıyorsun ya. Kendi yoluna çıkman lazım.
Yapacak bir şey yok. İngiltere'de böyle, gerçek hayatta da.
Adamların sıçmaya tuvaleti yok. Bir de modernlikten bahsediyorlar şerefsizler.
Bahçada hurma yarim, gel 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 gel, bıyığın burma yarim, rinna rinna.
Sağa dönün.
Gelmedin aylar oldu, gel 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 gel, benim o arada yarim, rinna rinna.
Usta bu right çal iyi oldu ya.
Aynen.
Çünkü <laughs> sen beni bırakınca beklemek zorunda kalıyordun. Haritadan siliniyordun.
Ha babam yazıyorduk.
Evet. Yazar zaten ben hep yazarken kaza yapıyordum anasını satayım.
İleriden de sağa döneceğim.
Bu 90 hiç güzel olmadı ya. Siz gelemiyoruz. Önde olan hep önde oluyor. Arkada olan hep arkada oluyor.
Ama en azından yine birbirimizi kaybetmiyor.
Bundan ziyade birbirimizin lakabı etmiyor.
Emre ne yaptın ki lan? Ha görüyor musun?
Kara üzüm salkımı, gel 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 gel, o kız aldı aklımı, rinna
Öf, bu kadar yağmur yağar mı ya?
Eğer bana varmazsan gel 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 gel,
Kanka bende yağıyor ki nasıl?
rinna vay rinna.
Yol inşaatı var burada.